Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
üç buçuk santim. Parmaklarım vardır bir yedi sekiz santim. O düşündüğün yerde götüne girsin peze. G T A San Andreas'te on dolarlık kıyafet versus iki yüz dolarlık kıyafet videosu çeker misin? Clickbait tutar mı lan acaba? Deneyelim, deneyelim kanka. Mirisat, Marisat. Senin ismini sik. Boğaz'ın okula gidiyor mu?
Ya oğlum çocuk düzgünsün.
Galiba Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyor. Tolunay Kalp at. Boğaz'ın okula gidiyor mu? Galiba Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyor. Amına koyayım, laf sokmaya o kadar müsait değil ki. Sokamıyorum. Boğazım anana gidiyor desem ayıp olacak kanka. Ömer Faruk kandırmaz. Anana gitmiyor, şaka. Abi vallahi işini harika yapıyorsun. Tebrik ederim. Diğer videonda adımı söyler misin? Ben baban. Orospu çocuğu.
<laughs>
Buga soktu orospu
Oy güzel oturtmuş bu arada. Vallahi güzel oturtmuş.
çocuğu ya. Dolmuşta burnundan para alıyorlar mı? Oğlum ben siz, arkadaşlar sinirlenmeye başladım. Çok özür. Ananızı sikersem çok özür diliyorum. YouTube'dan şimdiye kadar toplam kaç para kazandın, dürüst ol. YouTube'un kendisinden bahsedecek olursak kanka, YouTube'un kendisinden bir buçuk milyarı geçmez. Kaç santim olduğunu da az önce söyledim. Senin de götüne gir. Video kaç dakika oldu lan bu videodan?
<laughs>
On altı dakika. on altı dakikadan on dakika çıkmaz ki. C S mi oynasak? Heh, gel buraya.
C S oynasak.
Çok güzel yorum. Başka oyunlar çekecek misin? P U B G ve C S G O'dan başka adam akıllı cevap ver piç. Orospu çocuğu ne güzel soru sormuşsun ya. Kanka bak şimdi sana hemen projelerimi anlatayım.
<laughs>
C S, C S G O, C S Source. Ananı sikim, başlatma. Oyunu başlattım yanlışlıkla. Amını sikeyim seni. Oğlum benim tek tıkım niye iki tık olarak algılanıyor? Klavyenin mouse'a bir şeyler mi kaçtı acaba? Şu an C S Source açılıyor arkadaşlar. Biraz oynayalım istiyorsanız da size ekranı veremedim. Mortal Kombat X oynayabilirim. Erdem diye bir çocuk var, onu sürekli sikiyor. Ring of Elysium oynayacağım. Ring of Elysium pek beğenmedim. C S Zula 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 C S G O gibi. O yüzden oynamayabilirim. Hani vuruş hissiyatı C S gibi, Go gibi.
Hı.
Köprü yapma oyunu oynayacaktım arkadaşlar. Geçen o köprü yapma Polybridge mi neyse. Ona girdim. Kanka Allah inandırsın sizi, köprüler yıkılmıyor. Hani yapıyorum tak geçiyor, tak geçiyor. Dedim komik değil. Hani yıkılsa komik. Komik değil. Ben de zevk almıyorum. Ben çok ciddi yapıyorum o işleri. Mimarlık okuduğum için arkadaşlar. Yani. Bak bir tane daha adam gibi bir soru gördüm. Pek beğenilmemiş. Bir tane daha adam gibi. Neden sekiz yüz altı yüz? sekiz yüz çarpı altı yüz. Ben o gün C S G O'yu sekiz yüz altı yüz oynadığımı söylemiştim. Bugün bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış oynuyorum arkadaşlar. Benim ayarlarım orospu oyun.
Kesin bir küfür geliyor gene.
Bana hiç bakmayın. Ben ben malım. Tolunay abi Fortnite'tan neden nefret ediyorsun? Fortnite'tan nefret etmemin nedeni, bu işin okulunu ben okuyorum. Adam üç saniyede Selimiye Cami dikiyor amına. Okulunu okuyorum lan ben, okulunu okuyorum. Abi adamla çatışmaya giriyorsun, tak önüne duvar değil. Bu oyun mu yani bu şimdi? Eğer dikkatli oynamazsan götten vurulursun oyunlarda. Bu böyle olmalı. Dikkatli oynamıyorsun. Adam sana bir tane sıkıyor, tak koyuyorsun önüne demir duvar, demir duvar, demir duvar. Vuramıyor adam, saçma. Bana saçma geliyor. Bu arada arkadaşlar biraz bir ara Kalp atmayı bırakmıştım. Biraz götüm kalktı. Çok özür diliyorum. Neden götüm kalktı bilmiyorum. Götüm kalkmadı aslında. Çok üşendim. Çünkü bir günde bin tane yorum geliyor. Bunları okuyup kalp atmaya çalışıyorum. Bin tane yorumu okumak demek yaklaşık yetmiş sayfa roman okumak demek amına koyayım. Ben kitap okumayı sevmeyen bir adamım.
Oğlum yetmiş sayfa roman ne? Bin yorumun yedi yüzü burnunla ilgili.
O yüzden biraz üşendim ama bu aralar yine okumaya başladım. Siz benim için N D N G, siz para kaynağı mısınız benim saçma salaklar, hapşırıklar.
Kim bu ya? Anne ben de bilmiyorum. Vallahi alakam bile yok. Link attılar, izliyorum yani şu an. Benim hiçbir suçum yok. Bilmiyorum yani. Kim lan bu? Tolunay diye bir kardeşimiz yani, böyle bir canı sıkkın. Bununla dalga geçiyorlar çocuğu. Bu çocuk da sinirleniyor. Bu sefer gelene gidene küfür ediyor. Şimdi mantık olarak baktığımızda haklı. Niye bu çocuğun burnuna dalga geçiyorlar? Annemi etiketleyip niye burada mısın abla diyorsunuz piçler. Ya şimdi annem de cevap veriyor buradayım canım diye. Lan Şeyma. Neyse.
Abi bizi bize videoya alacak. Abi bize videoya
Abi bize videoya alacak al, bize videoya alacak mısın?
Abi bize videoya alacak mısın? Sizinle video çekeceğim. Ne çekeceğim bilmiyorum. Şeyiniz varsa, ee, bir öneriniz falan varsa söyleyin, yapalım yani. Bak bu amına koyduğum mouse'u tek tıkla iki tıklıyor. Anasını sikerim bu mouse'u.
<laughs>
Gusül alırken o burun ne kadar su alıyor botun oğlu. Ben bunu nasıl laf sokarım? Burnum büyük. Nasıl laf sokarım? Laf sokucu sözler. Laf sokarım derinden, aklın oynar yerinden. Bir saniye, ben bu videoyu izlerim. Slide'a hoş geldiniz.
Laf sokucu sözlerle ilgili, ilgilidir. Umarım bunu beğenir. Akıllı <laughs> taraf olmuş, karşı taraf aptal olunca telefon akıllı olsa bile işe yaramıyor. Güzele bakmak sevapsa bana bakmak garanti cennet demek.
<laughs> Arkadaşlar videonun devamı için aşağıda bulunan beğeni butonuna basmayın amına. Bekleyin iki dakika daha izleyin, ondan sonra bas basarsanız basarsınız. Game Power Warlock'tan memnun musun? Ben de alacağım çünkü kanka şu an fiyatı iki yüz seksen liraysa alma. Ben bunu yüz yetmişe almıştım. yüz yetmiş için iyi. Ama ben iki yüz seksene gördüm dün mesela. Bunun bir sesini alayım da çocuğa. Kanka yani iki yüz seksen lira etmez. Onu ben söyleyeyim sana. Bilmiyorum. Ben şey aslında bu ekipmanlardan çok anlamıyorum ki.
Oğlum çocuk düzgün soruyor, düzgün cevap veriyor ama.
iki yüz seksene bunu alacağına eğer üç yüz elli yirmi yıldır konuştuğum dil ya. üç yüz elliye T series falan varsa T series al tabi. elli lira fazladan koy. elli değil arada bir yetmiş var ama şimdi yorumlarda piçler yazacak ki iki yüz seksen. Aa kafam karıştı. iki yüz elli eksi yüz seksen eşittir elli mi? Piç yazacaksınız. Ben de diyeceğim ki size yetmiş orospu çocuğu yazacağıma şimdi ben size cevap verdim direkt. Yazmayın o yüzden. Burnun, burnun görmeni engelliyor mu? Bak şimdi kardeşim. Senin gerçek hayatta crosshair'ın yok. Benim gerçek hayatta crosshair'ım var. Ben bunun sayesinde görebiliyorum. <laughs> Bu benim red dot'um arkadaşlar.
<laughs>
Red dot'um bu benim. Filipe Luis'e benziyorsun, Luka Modric'e değil. Filipe Luis'e bakalım. Ben Filipe Luis'i hatırlıyorum.
Felipe Luis kim lan?
İspanya'da oynayan defans oyuncusuydu ama tipine bakmamıştım.
Atletico Madrid.
Filipe, Filipe Luis. Ya amına koyayım, biri desin ki kanka David Beckham'a benziyorsun.
<laughs>
<laughs> Harbi benziyorum amına. <laughs> Kanka bu adam bir gözü büyük bir gözü küçük ama benim Allah şükür.
Bir kişi sormamış yaşını, evet yirmi iki yaşında mıymış?
Simetrik galiba. Bu adamın kafasındakinden nasıl bulurum ya? Arkadaşlar bu adamın kafasındakinden bana... Dur hayır hayır vazgeç. Arkadaşlar bu adamın kafasındakinden bulursanız bana link atın, ben de almak istiyorum. Çok seviyorum onları.
Aa, son videosuna takıyordu abi bak o kafasındakine.
Saç ekipmanlarını çok seviyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ne diyor? Sevmediğim bir YouTuber var mı? Aha geldik şimdi geldik. Sevmediğim bir YouTuber var mı? Kanka bak şimdi bu kendi çok bilmiş sananlar var ya, LOL örneğin, LOL YouTuber'ları çok bilmiş, hani onun bunun hikayesini anlatıyorlar.
Aa.
Ben o tarz şeylerden nefret ederim.
Hayda.
Ama dur dur, onun bunun hikayesini anlatıyor
Hayda.
Aa, dur dur.
diyor.
Sana, sana var ya tam dedim ki
Aa.
Yok yok.
ulan dedim şurada dedim bir Barış falan demesi yok mu dedim.
Ben
Ben anladım abi, anladım.
kanka ben hikaye anlatmıyorum. Ben hikaye yazıyorum. Bak aramızda fark var şimdi. Ben alakam yok, ben değil.
Hayda.
Bana girmedi abi. Bana ne alaka girsin ya? Ya niye bir örnek olunca bu YouTube Gaming'de LOL, LOL örneği geçiyor?
Yok devam ettir abi.
Neymiş lan bu LOL?
YouTuber'ları
Lan madem bu kadar LoL'ün bütün millet biliyor, bu LoL'ün izlenmesi niye artmıyor anasını satayım?
çok bilmiş, hani onun bunun hikayesini anlatıyorlar. Ben o tarz şeylerden nefret ederim. Onları öğreneceğiniz siktir git iki biyoloji fizik öğren amına koyayım. Oyunu oyna çık siktir git. Adama soruyorsun.
<laughs>
Bilmem ne, ne LOL boktan bir çar söyleyin. Teemo'nun hikayesine. Aranızda Teemo'nun hikayesini bilen varsa onun da amını s**. Teemo'nun hikayesini adam çatır çutur anlatmaya başlıyor. Teemo'nun hikayesi şu, Teemo'nun pasifi şundan dolayı gelmiş. Teemo'nun şuyu bundan bundan dolayı. Elim ayağım titriyor. Allah çarpsın böyle birini bulsam. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için aşağıda bulunan beğenmeyen orospu çocuğu.
Eee ben bug'a girdim şimdi. Sikerim belasını.
Ay <laughs> yapacak bir şey yok abi.
Amına koyayım, sırf böyle böyle iki yüz on iki bin kişi mi yemiş cidden bu videoyu? E sikeyim ben de bu ben de mi bu taktiği dedim amına koyayım?
Aynen.
Böyle bir taktik mi var ya? Anne sıkıntı yok, kurtardım. Sıkıntı yok, hallettim. Bu ne ya, böyle bir şey mi var ya? Allah belasını vermesin. Yok yok, sıkıntı bu. Sıkıntı. Bu ne anasını satayım ya? Hazır gene analar meze oluyordu. Bu ne abi? Böyle bir şey mi var chat? Allah aşkına. Arkadaşlar Instagram K F C Hitbox takip etmeyenler.
Anlayan anladı abi, hemen takip takip.
Instagram K F C Hitbox arkadaşlar bak K F C E A O
Takip etmeyen abi üç nokta.
bir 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 bir. Bakıyorum hemen takip edenler hemen ondan çıkıyor abi. yedi yüz kırk bir biniz. Şu an.